Cümleten selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar olsun. Tüm İslam aleminin cuması mübarek olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun. Sabah şu an saat 10, 10.30 falan. Ben ne yaptım? Çocuklarım gidecek bugün. Allah'ın izniyle herkes evine, köyüne hayırlısıyla yola gidip gelenlere kaza bela göstermesin Allah'ım. Kahvaltı hazırlıyor. Kahvaltıyı kızla, apartmandaki kızla kapının önünde yapalım demişler. Birlikte yapalım, Kübra benim kız gidecek diye. Biz de iyi dedik. İşte herkes bir şeyler yapıp kapının önünde kahvaltı yapacağız. Apartmanın önünde yani. Ben de kızartma yapıyorum. Biber falan işte Allah ne verdiyse herkes bir şey yapıp toplanıp kahvaltılıkla maksat bir arada olmak. Kübra'yı gidecek diye kızla öyle konuşmuşlar. Çayı da koyduk kapının önüne. Ali Sen abiyle ikimiz. Ben koyuyordum, o da indi aşağıya. Biraz ben koydum, o da demleyiverim ben biraz sonra dedi. Eve geldim. Şimdi kızartma yapıyorum sevgili izleyicilerim. Şöyle size de göstereyim. Şöyle bakın kabak. Köyün kabakları bunlar. Şöyle biberleri de yıkadım. İyice kurulayıp suyu aksın diye. Şuraya da sos yapmak için domatesleri koydum. Sarımsakları soydum. Şöyle önce kabakları bir şey kızarttım. Şöyle bir tava kızarttım, bir tava daha kızarıyor. Kahvaltılık koyucu sevgili izleyicilerim. Domatesleri de soyup rendeleyip sos yapacağım. Biberlerimi de <clears throat> kimisi biber kızartıyor, kimisi patates, kimisi yumurta. İşte hepimiz bir arada olalım diye. Birazdan görüşürüz sevgili izleyicilerim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kahvaltı yapacağız sevgili izleyicilerim. Şöyle masaları hazırlıyoruz. Mustafa Usta da bir ekmek götürmüş, bakalım apartmana yetiyor. Barış kes bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Var mıymış uzatma?
Abi yokmuş. Uzun yok dedi yani.
O zaman bunu götürelim yerine ben çay.
Soğumaz be.
Yok yok, bulur şimdi biz uzatma kolay. Aşağıda olması lazım. Televizyonunkini falan söküp getirelim 2 dakika.
Şimdi dikine dikine kes bak şöyle.
Şöyle.
Ha.
İnce ince.
İnce mi?
İnce ince.
Maşallah ekmek çok büyük ya.
Bıçak biraz küçük mü ya?
Bıçak küçük geliyor aynen.
Ondan başka kes. Dana mı keseceğiz işte?
Derya abladan karpuz bıçağını istiyor.
Kimden?
Geçen karpuz bıçağı diye ekmek bıçağını getirmiş.
Bahan Barış kaç saatte keseceksin ekmeği?
Ama bıçak ufak geliyor harbiden.
Günaydın millet. Herkese hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Afiyet olsun. Hayırlı cumalar olsun. Barış. Her işin başında Barış. Ekmeğin başında, çayın başında. Şöyle bugün
Elime bir barış lazım. Efe de oturuyor.
Efe de bekliyor ya.
Barış işleri tutuyor.
Ben gidiyorum.
Şöyle.
Gel gel şaka yapıyorum kız bana da.
Nelerimiz var?
Bu geçen yaptığımız erik şeyi mi?
Sen bundan yaptın
Açık benimki. Şöyle melemenimiz var, bohçamız var.
Oraya otur.
Benimkini gördüler zaten.
Şu doğuşlar böyle.
Kızartmamız var.
Ali de şuraya otursan.
Yumurta salatamız.
Biraz demli koyarsan onu birini koymasan da olur.
Şöyle misafirlerimiz var. <laughs> Kim misafir? Ahmet ile Nuri.
Ben. Nuri.
Hepinize afiyet olsun.
Kübra. Gidecek.
Şöyle güzel kızlarımız var.
Onları da gösterelim.
Şöyle güzel kızlarımız var. Şöyle yakışıklı oğlanımız var.
Bak Nereden çıkacağı belli olmaz.
Barış.
Reklam.
Araban yok mu? Ha, arabada olmaz.
Eda.
Eda da patates.
Graten.
Graten adı. Niye kenarları çok çevirdi?
Ya şey bizim de kızardı. Yanıyor onun kenarları hep.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Eda yapmış.
İyi tamam.
İşte.
Kızartma ver babama, kızartma yer.
Melemen de mi yemeği?
Size koyayım ben de.
Kahvaltı yapmış babam, bekliyorum.
Şöyle kahvaltıyı bitirdik. Herkes kalktı. Topluyoruz.
Gözleme yapıyor sevgili izleyicilerim. Kahvaltımızı yaptık komşularına. Herkes dağıldı. Şöyle çocukla gidecekler. İkindinliği yemek yiyip gayrı bugün. Şöyle abam geldi. Görümcem yani. Bana açı veriyor. Hazırladım.
Açım yok.
Pazı. 5-6 ufak pazıların o kadar buldum işte hani. Bir avuç bir şeydi be. Otların içinde bahçede. Pazı kıymalı. Bu da patatesli. Şöyle. Allah telefon.
Telefonu da düşüyor.
Telefonu da düşürüyordum vallahi elimde. Bir yana hazırlanıyor. Valiz maliz. Bir yandan biz gözleme yapıyoruz. Şöyle kimisini yağladım tereyağlı. Kimisi de boş yağ süs severse diye. Şöyle biraz yağladım. Patatesli bununla sevgili izleyicilerim. Şöyle abam da açıya. Kızınca da çabuk çabuk pişmeye başladı.
Oluyor mu?
Aha, ağır ağır oluyor, pişiriyordu. Nazlı nazlıydı. Şimdi kızdı.
Tavalar öyle yapıyor.
Şöyle ekmeğimiz. Ben koyuyorum. Bir yandan da pişiriyorum. Bununla şimdi kıymalı pazılıya geçtim. Şöyle iç koyucu. Mahinur. Ha. Mahinur gidecek. Şurada da hamurumuz var.
Ama çok özleyeceğim burayı.
He?
Ama çok özleyeceğim.
Birazcık yaramazlık yaptım. Değil mi? Olsun o kadar gayrı ne edelim? Doldurdun değil mi? Millet nasıl olmuş gözleme?
Çok güzel Nurten abla, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Nurtence İşler.
Ahmet Kuş kaç tane yedin lan?
Tam anlayamadım daha.
Gerek yok diyordun.
5 tane yedim de daha anlayamadım.
Gerek yok diyordun. Ali patatesli mi yiyor?
Ben sen yorulma diye dedim ama madem yapmışsın yiyoruz yani.
Ispanaklı değil. Pazılı kıymalı var. Kıyması bol.
Akpınar ailesi de burada.
Efe. Sen ne diyorsun lan bize?
Her zamanki gibi her videoda.
Anan nerede? Sen ne diyorsun bizde? Uşaklarını bize salıvermiş kendisi geziyor.
Abim var.
<laughs> <laughs> Aslı zanneder efendim. Afiyet olsun size. Şurada da görün.
Bu ne kız?
Kıymalı. Kıyması çok vallahi değil mi abla?
Evet.
Yedin
Ama bana bir tane yapsana.
Ne?
Bundan. Az koy bir içine ama.
Kız zaten kadar.
Ben koyayım. Dur. Az oldu zaten ya. Olsun ben tavsiye.
Kız hep kıyma kız. Çık bir avuç pazı var içinde.
Bu kadar mı? Ay sıcakladım ya.
Bitti zaten değil mi?
Aha, kası kaldı mı?
Görümcenin biri iç koyuyor, birisi de yapıyor.
Ispanak yok galiba Ahmet.
Büyük açıya.
Ahmet 5 tane falan yedin herhalde. 6 tane yedin.
Ispanaklı burada bize de koyacak.
Evet, iki tane kalmış ıspanaklı.
Birer tane. Abi.
Birer de biz yiyelim.
Gençler ıspanaklı yok vallahi.
Hadi bakayım. Yeşilliğini ayırıyor.
Bir saat ne diye bu kız?
Yeşilliğini ayırıyor. Bu benim. Kıymalarımı koydum.
Yeşillik içinde bir şey yok ki. Karnını mı diyecek? Yeşillik yemek lazım.
Evet.
Vallahi bırakırım. 155'e ararım.
İnşallah.
Hadi Allah'a ısmarladık şimdi.
İyi yolculuklar, yine gelin.
Hadi kayınvalide.
Elini uzat.
Rıza yemek.
Hiç gitmesinler.
Evet.
Hadi Maynu.
Hadi hala.
Bay bay herkese.
Sağ ol. Gençlere çok selam söyle.
Hayırlı yolculuklar.
Duygularını alabilir miyim? Bir dakika.
Anlayamazsın.
Duygularını alabilir miyim?
İçim buruk, yüreğim kan ağlıyor. Anlayamazsın.
Ahmetciğim. Eniştem. Abi. İnşallah.
Yakın zamanda.
Hadi kızım.
Eniştenle vedalaştın mı Barış? Barış eniştenle vedalaş, yakın alacağım.
Geldim işte.
Gel.
Çıkarsın şu ev sıcak şey.
Kendi giymiş. Ne bileyim, giy desem giymiyor.
Eniştem.
Ver seni de öpeyim gel. <laughs> Çekip durma.
Evet.
Ağlama tamam.
Yok canım, ben ağlamam.
Her gün bir Murat olsa gidiyor.
Gidiyor Murat.
Evinden değil mi?
Gidiyor. Murat Diros'a gidiyor. Laz ya.
Aynur hadi gel. Bin koltuğuna. Ben oturacağım.
Eğlen onunla gitsin. Ben seni çekerim. Hadi Kübra. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Güle güle, hayırlı yolculuk.
Birbirinize iyi bakın.
Hadi. Mahinur. Mahinur. Mahinur bay bay yap kızım. Güle güle, hayırlı yolculuk. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuk. Hadi Efe. Araba. Tamam. Tamam.